Arkadaşlar merhaba. Efsane kart Raspberry Pi Zero'yu inceleyeceğiz. Burada da karşılaştırmak için Raspberry Pi üç, Raspberry Pi iki, Node M C U ve Arduino Nano versiyon üç var. Başlamadan önce şu an piyasada bulunması bir hayli imkansız olan bu kartı bana gönderdiği için robidak nokta com'a teşekkür ediyorum. Öncelikle gözümüze çarpan böyle diğer Raspberry Pi'ler gibi şaşalı bir kutusu yok arkadaşlar. O da üretimle ilgili bir farklılık var zaten. Burada yine işe yaramayan kullanma kılavuzu gibi şeyler var. Hiç bakmıyorum bile. Evet, Raspberry Pi Zero uzun zamandır beklenen, piyasada bulunamayan ama çok yakın zamanda e, robidak nokta com'un stoklarına girecek arkadaşlar. Ben de o yüzden incelemek istedim zaten. Ellerinde olan nadir kartlardan bir tanesini de bana gönderdiler. Raspberry Pi Zero bir gigahertzlik işlemcisiyle beş yüz on iki megabayt RAM ile bir bilgisayar. Şimdi biraz daha yakından bakalım bu canavara. Bir bilgisayarın bu boyutlara inmesi gerçekten çok şaşırtıcı. Ben teknolojiyi çok yakından takip eden bir insan olarak bile hala şu an hayretle bakmaktayım. Birkaç sene öncesine kadar bu özelliklerdeki bilgisayarlar pahalı fiyatlara satılıyordu ve şu an beş dolara böyle bir bilgisayara sahip olabiliyoruz. Boyut olarak kıyaslayacak olursak arkadaşlar Raspberry Pi üç ile kıyaslayalım. iki ile onun boyutu aynı zaten. Baktığımız zaman Raspberry Pi üçün üçte biri kadar arkadaşlar. Daha çok yakın boyutlu bir şeye gelirsek Node M C U kartıyla neredeyse aynı boyutta ya da Arduino ile daha çok haşır neşir olan insanlar için de Arduino Nano ile boyut kıyaslaması yapalım. Raspberry Pi Zero'da ilk önce dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi kartın oldukça sade olması. Diğer Raspberry Pi modellerinde daha farklı. Mesela arkada RAM çipi var. Önde e, hem Ethernet hem U S B çoklayıcı bir çip var. Bunda tek bir çip var. Hepsi grafik işlemcisi, C P U'su, RAM'i hepsi içerisinde. Zaten Ethernet yok bunda. Bluetooth yok, Wi-Fi yok arkadaşlar. Çipin az olmasının, kartın da biraz küçük olmasının sebebi bu. Onun dışında L C D ekran çıkışı yok ve kamera girişi yok arkadaşlar. Kamera girişi Raspberry Pi Zero versiyon bir nokta üçte var. Bu sanırsam bir nokta sıfır, yani ilk çıkan Raspberry Pi Zero'dan, Zero'lardan bir tanesi. Onun dışında bir tane U S B çıkışı var. Burada bu sadece güç girişi arkadaşlar. Burada da bir mini H D M I girişi var. Yine S D kart, micro S D kart yuvası var. Micro S D kart yuvası da o yaylı olanlardan değil, doğrudan takmalı olanlardan. on altı gigabaytlık bir Raspbian Jessie yüklü bir kart içerisine taktım. Bundan sonra nasıl olur bilmiyorum ama Raspberry Pi Zero beş dolar diye piyasayı salladı. Ondan sonra bir efsaneye döndü. Hiç kimse bulamadı. Yaklaşık bir yıl oldu. Hala piyasada bulmak imkansıza yakın. Aslında beş dolar ifadesi de biraz dolambaçlı bir ifade. Çünkü beş dolar değil bunun fiyatı. beş pound, o da altı dolar gibi bir şeye denk geliyor. Ve altı dolara da satmıyorlar bunu. Yanında micro U S B'yi normal U S B'ye çeviren kablo ve mini H D M I'yi büyük H D M I'ye çeviren bir aparat. Bu aparatlarla beraber almak zorunda kalıyoruz. Fiyat da on dolar oluyor. Yurt dışı fiyatından bahsediyorum. Tabii Türkiye'de gelirken normal gümrük vergisi üzerine K D V eklenince robotik firmaları üç beş lira da olsa bir kar payı eklediği zaman yaklaşık elli altmış liralık bir cihaza tekamül ediyor bu. Yani beş dolar deyip on beş liraya satılacağını ummayalım. Birazdan ekrana bağladığımda göreceksiniz ki bu Linux yüklü bir bilgisayar. Tahmin ettiğimizden çok daha fazla işlem yapabiliyor olacağız. Tek bahsetmeyi unuttuğum şey şu sanırım. E, buradaki kırk pinlik dizilim Raspberry Pi iki ve üç ile aynı dizilime sahip. Bunları lehimleyip kullanabilirsiniz ama lehimsiz göndermeleri daha iyi. Çünkü incecik bir kart. Bir de arkadaşlar bunun kaç gram olduğunu ölçmek istiyorum. Hafıza kartı ile beraber sekiz nokta doksan gram. Hafıza kartını çıkaralım. sekiz nokta altmış dokuz. Datasheet'inde dokuz gram olduğunu yazıyordu. Gayet normal. Yani dokuz gram bununla drone mu yapılmaz? Efendime söyleyeyim, uzaktan kumandalı diğer araçlardan mı yapılmaz? Robotik projelerinde mi kullanılmaz? Ve orijinal Arduino'dan bile ucuz. Yani on altı megahertz'lik şu karta baktığımız zaman bundan bile ucuz arkadaşlar aslında. Çünkü bunun orijinalini elli lira civarına alamıyoruz. Bunu bilgisayara bağlayalım. Bir de bilgisayarda görelim. H D M I dönüştürücüsünü takıyorum. U S B kablosunu takıyorum. Klavyeyi takıyorum ve güç veriyorum arkadaşlar. Bunun güç tüketimi de bu arada Raspberry Pi üç ve ikiye göre daha düşük. Hem de bayağı düşük. Bağlantımızı yaptıktan sonra ekranımıza bakalım. Evet, şu an açılmaya başlamış. Bekliyoruz. Evet, Raspberry Pi üç kadar ya da iki kadar hızlı açılmadı. Gayet doğal. Menüyü bir dolaşalım arkadaşlar. Klavye bağlamıştık. BlueJava I D E'si var. Bunların çoğunu kullanmadım. Matematika'nın çok güçlü bir yazılım olduğunu söylüyorlar ama onu da hiç denemedim. Python iki var. Python üç var. Bunları sık sık kullanacaksınız. Scratch var yine. Onun dışında ücretsiz LibreOffice'in yani Word, Excel benzeri programlar var. Chromium Web Browser burada da var. Python oyunlarına bakalım şuradan. Şunu oynayalım. Şu kadarcık bir bilgisayarla neler yapılabildiğini artık siz hayal edin. Ne hayal ediyorsanız onu yapabilirsiniz. Umarım çok yakın zamanda da ulaşılabilir hale gelir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.